Türkiye bereketli topraklarında binlerce hazineyi saklıyor. Dört mevsimin güzelliği, zengin bitki örtüsü, yedi bölgenin farklı iklimi ve kültürü, tarım ürünlerini, yemek kültürünü ve el sanatlarını da çeşitlendiriyor. Ankara'nın döneri, Aydın'ın inciri, Taşköprü'nün sarımsağı, Gemlik'in zeytini, Isparta'nın gülü, Ezine'nin peyniri, Kars'ın kaşarı, Kayseri'nin pastırması, mantısı, Antep'in baklavası, fıstığı ve daha yüzlercesi ülkemizin zenginliği. Türkiye ile özdeşleşen ve sadece bize has, bize ait olan ürünler, tatlar, lezzetler. Onlar Türkiye'nin coğrafi işaretli ürünleri. Hepsinin bir tarihi, hikayesi ve duygusu var. Kimi yetiştiği yörenin kimliği, markası olmuş. Kimi sevdiğine sesini duyurabilmek isteyen bir aşık tarafından 40 kat açılıp dünyanın en lezzetli tatlısı olmuş. Kimi askerlere aş olmuş, kimi bir annenin evlat sevgisinin nişanesi olmuş. Pek çoğu yüzyılları aşmış, bugünlere gelmiş. Coğrafi işaretler, sabırlı bir ustanın inceliği, sadık ve vefalı toprağın hazinesidir. Paha biçilemez el emeğinin, kıymetli göz nurunun ince ince işlenip, sabırla dokunup yıllara meydan okumasıdır. Ustadan çırağa, babadan oğula geçen mirastır.